Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde hareket problemlerine devam ediyoruz. Ee, soru biri çözmüştük, ikinci soruyla devam ediyorum. Uzunluğu iki yüz kırk metre olan dairesel bir pistte iki hareketli aynı noktadan aynı yöne hareket ederlerse yirmi dakika sonra karşılaşıyorlarmış. Şimdi ben bunu bir çizeyim arkadaşlar. Diyorum ki aynı yönde hareket ederlerse birincinin hızına V bir dedim, ikincinin hızına V iki dedim arkadaşlar. İkinci daha hızlı olduğunu düşünürsek, biz bunu göstermiştik daha önceki derste. V ikinin daha hızlı olduğunu düşünürsek, bakın arkadaşlar şurada karşılaştıklarını düşünün. V bir sadece bu kadar yolu alırken V iki arkadaşlar bir tam turu atıp ikinciye artık oraya gelmiş oluyor değil mi? Şimdi o zaman arkadaşlar diyorum ki V ikinin aldığı yol çevrenin tamamı, yani iki yüz kırk metre. Artı bir de şu kadarlık kısmı arkadaşlar x metre diyelim. Bir de x metre alsın. V iki bu kadar hızlı alıyor değil mi? Bu kadar yolu alıyor V iki hızla. Ne kadar sonra karşılaşıyorlarmış? yirmi dakika sonra değil mi arkadaşlar? Çarpı yirmi dedim. Peki V bir ne yapıyor bu zamana kadar yirmi dakikada? Sadece x kadarlık yol gidiyor. V bir hızıyla yirmi dakika değil mi arkadaşlar? X gördüğünüz yere gidip de yukarıdaki denklemde yirmi çarpı V bir yazarsanız işleminizi ilerletebilirsiniz. iki yüz kırk artı X gördüğünüz yere yirmi çarpı V bir yazıyorsunuz. Eşittir yirmi çarpı V iki mi gelecek? yirmi çarpı V biri karşı tarafa eksi yirmi çarpı V bir olarak atarsanız eğer şurası iki yüz kırktı. Eşittir burayı da arkadaşlar yirmi parantezine alırsanız eğer buradan yirmiyi aldığınızda V iki kaldı. Buradan yirmiyi aldığınızda V bir kaldı değil mi? Bunu da karşı tarafa bölü olarak atarsanız eğer şöyle farklı renkte gösterelim. iki yüz kırk bölü yirmiden arkadaşlar V iki eksi V birin on iki olduğunu görmüş olduk değil mi? Şöyle V iki eksi V birin kaç olduğunu görmüş olduk arkadaşlar? on iki olduğunu görmüş olduk. Bu cepte. Sonrasında devam ediyorum soruya. Bana diyor ki arkadaşlar eğer zıt yönde hareket ederlerse demiş. Onu da hemen çizelim. Şuradan hareket ediyorlar arkadaşlar. V bir buradan hareket etsin. V iki buradan hareket etsin. Ve şurada karşılaşsınlar arkadaşlar. sekiz dakika sonra karşılaşıyorlarmış. Bakın V bir hızıyla hareket eden kişi sekiz dakika sonra V bir çarpı sekiz yani sekiz V bir kadar yol almış oluyor değil mi? Bakın hız çarpı zaman kadar yol almış oluyor. Aynı şekilde V iki hızıyla hareket eden de sekiz V iki kadar yol almış olmayacak mı? Peki sekiz V bir ile sekiz V ikinin toplamının neye eşit arkadaşlar? Çevreye değil mi? Çevresini de zaten soru bize vermiş iki yüz kırk olarak diyoruz arkadaşlar. Her tarafı sekize bölerseniz eğer V bir artı V ikinin ne olduğunu görmüş oldunuz buradan. otuz olduğunu görmüş oldunuz. Artık sizin için işlemler kolay. Ne yapacaksınız arkadaşlar? V iki eksi V birin on iki olduğunu biliyorsunuz. V bir ile V ikinin toplamının da otuz olduğunu biliyorsunuz. Sizden ne isteniyor? Hızlı olan istenmiyor mu? Yani teker teker bulun. Bakın iki bilinmeyenli bir denklem bu, değil mi? Alt alta toplama yaparsanız eksi V bir ile altı artı V bir birbirini götürecek. bir V iki, bir V iki daha iki tane V ikinin şurayı toplarsanız da kırk iki olduğunu eşit, ol-, eşit olduğunu görmüş oldunuz. Her iki tarafı da ikiye bölerseniz V ikinin buradan yirmi bir, İkisinin toplamının arkadaşlar otuz olabilmesi için V birin de buradan dokuz olması gerekiyor, değil mi? Bakın sizden ne isteniyor? V ikinin hızı yirmi bir metre bölü dakika, V birin hızı dokuz metre bölü dakika, değil mi? Sizden hızlı olan isteniyor. Hızlı olan da hangisidir arkadaşlar? yirmi bir metre bölü dakika olandır diyeceksiniz. Şimdi arkadaşlar dairesel hareket sorularından sonra karşımıza çıkan iki çeşit sorudan bahsedeceğiz arkadaşlar. Birincisi nehir soruları, ikincisi tren, tünel soruları. Şimdi arkadaşlar önce nehir sorularından yola çıkarsak bakın. Ben önce yüzücüden bahsedeceğim, sonradan şuradaki kayık muhabbetinden anlatacağım arkadaşlar. Bir yüzücü olduğumuzu düşünelim. Şimdi arkadaşlar benim yüzücümün, yani benim hızıma V Y dersem eğer, ben arkadaşlar dalgaya, dalganın gittiği yöne doğru hareket edersem, bakın denizde de siz bunu hep çokça karşılaşıyorsunuz. Ben dalganın yönüne doğru hareket edersem, e zaten benim bir yüzme hızım var V Y şeklinde. Bir de dalganın hızı var arkadaşlar, V D şeklinde diyelim ona da. Şöyle şuraya yazalım. V Y artı V D şeklinde. Arkadaşlar ne yapacağız? Benim hızıma dalganın hızı da ekleniyor. Daha hızlı ilerliyorum değil mi denizdeyken arkadaşlar? Ama eğer ben gidip de dalgaya karşı kulaç atarsam, dalgaya karşı kulaç attığımda arkadaşlar daha yavaş ilerleyeceğim değil mi? Çünkü ben bir ileri gidiyorum, dalga beni geriye atıyor. Yani daha geriye gideceğim. Benim hızımı azaltacak değil mi? Azaltacağı için çıkarma işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Aynı şekilde kayıklar için de geçerli. Bakın size burada bir tane deniz gösterdik. Akıntının hızı bu yönde. Şimdi arkadaşlar biz burada dedik ki akıntının hızına V A dersek, kayığın hızına V K dersek eğer. Eğer kayık akıntı yönünde giderse, kayığın hızı zaten vardı. Akıntı yönüne giderse, yani onun gittiği yöne doğru giderse bir de akıntının hızı eklenecek, daha hızlı gidecek değil mi arkadaşlar? Artık benim yeni hızım bu olmuş oldu.
Ama eğer kayık akıntının tam tersi yöne giderse, yani akıntıya karşı durursa, bu sefer akıntının hızı, daha doğrusu kayığın hızı bir ileri giderken akıntı onu geriye atacak değil mi? Daha yavaş ilerleyecek. O zaman kayığın hızını yavaşlatmış olacak değil mi bu akıntının hızı? O zaman benim yeni hızım bu olmuş olacak arkadaşlar. Bakın hep şartlandırmanız bu şekilde. Kendiniz denizdeymiş gibi düşünün. Dalganın yönüne gidiyorsanız dalganın hızı da ekleniyor size. Ekleme yapıyorsunuz o zaman. Ama eğer tam tersi yönüne gidiyorsanız arkadaşlar o sizi yavaşlatıyor. Yani çıkarma işlemi yapıyorsunuz. Kendi hızınızı azaltıyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde deniz sorularını, nehir sorularını yapacağız. Tren sorularında ise arkadaşlar bakın bir tane tünel var. Şimdi arkadaşlar bir trenin bu tüneli geçmesi demek, bakın tünelin şurasından başladı. Şöyle renkli kalemle çizelim. Arkadaşlar tren şuradan girdi ve ilerliyor. Tüneli bitirmeye çalışıyor. Bitiriyor arkadaşlar. Tamamen çıkması demek. Bakın tamamen çıkması. Bakın buradan trenin başı gözüktü şu anda. Tünelin tamamını gezdi değil mi? Trenin başı gözüktü. E sonrasında bir de trenin kendi uzunluğu kadar ilerledikten sonra artık tren ne yapmış olacak? Tamamen çıkmış olacak değil mi? Bakın bu cümlede de bunu söylüyor zaten. Bir trenin bir tüneli geçmesi demek, tünelin uzunluğunu geçmesi artı bir de kendi uzunluğu kadar yol alması demektir. Tamamen tünelden çıkması için değil mi arkadaşlar? Hem tünelin uzunluğunu gidiyor, bir de kendi uzunluğu kadar gitsin ki tren tamamen tünelden çıksın diyoruz arkadaşlar. Aynı şekilde tünelin uzunluğu artı trenin uzunluğu aldığı yol V çarpı T zamanda gitmiş olacak diyoruz arkadaşlar. Başlayalım şimdi sorularımıza. Sorumuzda diyor ki arkadaşlar, durgun sudaki hızı yirmi dört metre bölü dakika olan bir kayık. Bakın size kayığın hızını vermiş. yirmi dört metre bölü dakika. Akıntı hızı altı metre bölü dakika olan demiş bir nehir boyunca hareket ediyor. Akıntının hızını da vermiş bize arkadaşlar. altı metre bölü dakika olarak verdi. Sonrasında devam ediyoruz. Bu kayık on altı dakika sonra harekete başladığı yere geri dönüyor. Şimdi akıntının yönü arkadaşlar bu olsun. Bu taraf olsun. Ve başlangıç noktamız burası. Ne kadar uzaklaştığını bilmiyoruz değil mi? Zaten benden ne isteniyor? Başladığı yere geri döndüğüne göre en fazla kaç metre uzağa gidebilir? X metre uzağa gitsin arkadaşlar. Benden de X isteniyor değil mi?
Şimdi başlayalım. Başlangıç noktasından arkadaşlar akıntı yönü bu tarafa doğruysa eğer, akıntı yönümüz bu tarafa doğruysa, şöyle farklı renkle hemen gösterelim. Akıntı yönümüz bu tarafa doğruysa arkadaşlar, o zaman benim hızım ne olacak? Kayığın hızı artı akıntının yönüne doğru gittiğim için ekleme yapıyorum. Ee, akıntının hızını ekledik değil mi arkadaşlar? Hatta şöyle V K V A yazmayalım da direkt akıntının hızı, pardon kayığın hızı yirmi dörttü. Akıntının hızını ekledim değil mi arkadaşlar? altı metre bölü dakika olarak. Bu hızla arkadaşlar T zaman ilerlesin. Ne kadarlık yolu? X kadarlık yolu ilerlesin arkadaşlar. Şimdi X kadarlık yere gittim. Ama baştan nereye döneceğim arkadaşlar? Başladığımız yere geri döneceğim değil mi? Başladığımız yere geri dönersem eğer ne yapmam gerekiyor arkadaşlar benim orada? Yine aynı yolu gitmem gerekiyor. X kadar yolu gitmem gerekiyor. Ne gelecek buradan peki arkadaşlar? Peki geri dönerken bu sefer akıntının ters yönüne gidiyoruz değil mi? Akıntının ters yönüne gidiyoruz arkadaşlar. O zaman yirmi dört eksi altı mı gelecek hızım? Peki toplamda kaç dakika suda durabiliyorduk biz? on altı dakika yüzebiliyordu değil mi? on altı dakika sadece bu kayık hareket edebiliyordu. E, T kadarını giderken kullandığına göre on altı eksi T kadarını da dönerken kullanacak demek ki toplam zaman on altı dakika olsun arkadaşlar. Bakın ikisi de eşit olduğuna göre buradaki ikisi de eşit olacak diyorsunuz. Ne gelecek buradan? dört işlemi yaparsanız eğer x'ler götürsün. Şurası otuz T idi. otuz T eşittir. Şöyle biraz daha yukarıdan yazalım. otuz T eşittir. Burası arkadaşlar on sekiz çarpı on altı eksi T gelecek. Dağıtırsanız eğer içeriye otuz T eşittir on sekiz çarpı on altı eksi on sekiz T mi gelecek? on sekiz T'yi karşı tarafa artı on sekiz T olarak atarsanız eğer kırk sekiz T'nin on sekiz çarpı on altı olduğunu gördünüz. Bunu da karşı tarafa bölü kırk sekiz olarak attınız. on altı ile kırk sekizi sadeleştirin üç. on sekiz bölü üçten de arkadaşlar T'nin buradan altı olduğunu görmüş olduk değil mi? T'yi biz bulduk buradan altı olarak arkadaşlar. Benden ne isteniyordu? X isteniyordu değil mi? E, şu iki denklemden herhangi bir tanesinde arkadaşlar e, T yerine altı yazmanız yeterlidir. X eşittir yirmi dört artı altı otuzdu zaten. T yerine de altı yazarsam eğer X eşittir buradan yüz seksen metre en fazla uzağa gidebilir diyeceksiniz arkadaşlar. Devam edelim sorularımızla.
Şöyle. Bakın bir yüzücü dalgalara karşı dakikada üç metre, dalga yönünde dokuz metre yüzebilmektedir demiş. Bu yüzücü tehlikesizce diyor. Ancak yirmi dakika yüzebildiğine göre sahilden dalgalara karşı en çok kaç metre açılabilir? Biraz önceki soruya benziyor değil mi arkadaşlar? Şimdi diyorum ki dalgalara karşı diyorsa yüzücü, yüzücünün hızına V Y dedim. Dalgalara karşı gidiyorsa arkadaşlar o zaman buna karşı yüzdüğü için çıkarma yapıyorum. Dalganın hızını bundan çıkardım. üç metre yüzebiliyormuş değil mi? Dalga yönünde giderse eğer yüzücünün hızına o zaman dalganın hızını ekliyorum. Bu sefer de dokuz metre yüzebiliyormuş değil mi? Şimdi devam ediyorum arkadaşlar. Bu yüzücü tehlikesizce ancak yirmi dakika yüzebildiğine göre sahilden dalgalara karşı en çok kaç metre açılabilir? Sahil şurası olsun arkadaşlar. Şöyle dalgalara karşı demiştik değil mi? Dalganın yönü o zaman bu tarafa doğru olsun. Sahil burada arkadaşlar, dalganın yönü bu tarafta değil mi? Şimdi ne diyeceksiniz arkadaşlar? Şuraya kadar uzaklaşsın diyorum. Arada x mesafe olsun. Bir önceki soru gibi. X kadar mesafeye gidiyor arkadaşlar. Dalgalara karşı gidiyordu değil mi? O zaman yüzücünün hızından dalganın hızını çıkardım. Değil mi? Bu kadar hızla dalgalara karşı e, ne olsun arkadaşlar? T zamanda gitsin diyoruz. Sonrasında gitti. Peki geriye yine aynı şekilde x kadarlık yolu bu sefer dalganın yönünde geri geldiği için dalganın yönünü, dalganın hızını ekliyorsunuz buna. Toplamda yirmi dakika, gidiş dönüş toplamda yirmi dakika olduğuna göre arkadaşlar ne diyeceksiniz burada? T kadarını giderken kullandığına göre, yani T kadar zamanı giderken kullanıyordu. O zaman yirmi eksi T kadar zamanda dönerken kullanacak değil mi arkadaşlar? Bakın bir önceki soru gibi. Sonrasında x'ler birbirine eşitse aynı şekilde bunlar da birbirine eşit olacak ama en başta bulduğumuz V Y eksi V D'nin üç olduğunu biliyorsunuz. V Y artı V D'nin de dokuz olduğunu biliyorsunuz değil mi? Eşitlerken bunları da yerine yazalım. üç ile t'yi çarparsam şurası üç t gelecek. Eşittir dokuz çarpı yirmi eksi t geldi değil mi arkadaşlar? dokuzu içeriye dağıtırsam eğer üç t eşittir. dokuz ile yirmiyi çarptım yüz seksen eksi dokuz t gelecek. Eksi dokuz t'yi karşı tarafa atarsam on iki t'nin buradan yüz seksen olduğunu bulduk. Her iki tarafı da on ikiye bölersek t'nin de buradan on beş olduğunu bulmuş olduk. Peki benden ne isteniyor? Sahilden dalgalara karşı en çok kaç metre açılabilir? Yani benden x metre isteniyordu değil mi? E, herhangi bir tane denklemde şöyle Birinci denklemde arkadaşlar yerine yazmamız yeterli. X'i istiyordu bizden. Şurası üçtü zaten. üç çarpı T. T dediğimiz on beşti. O zaman en fazla kırk beş metre açılabilir diyeceksiniz arkadaşlar. Bu şekilde gelecek nehir sorularımız. Beşinci soruya bakalım. Bir tren altı yüz altmış metre uzunluğundaki bir tüneli yedi saniyede ve aynı hızla iki yüz altmış metre uzunluğundaki bir köprüyü üç saniyede geçiyor demiş. Şimdi arkadaşlar e, tüneli çizelim şöyle. Tünel ne kadar uzunluğu var arkadaşlar? altı yüz altmış metre uzunluğu var. Sonrasında da bir de köprü varmış arkadaşlar. O da iki yüz altmış metre uzunluğunda. Biz trenin boyunu bilmiyoruz değil mi? Trenin boyunu bilmiyoruz. Ben buna x dedim arkadaşlar. Şimdi biz ne diyorduk? Bir trenin tüneli geçebilmesi için hem tünelin boyu kadar yol alacak hem de kendi boyu kadar yol alacak ki tamamen geçmiş olacak değil mi bu tüneli? Tünelin aldığı yol o zaman altı yüz altmış artı x kadar yol aldı. Kaç saniyede? V kadar hızla yedi saniyede alıyormuş arkadaşlar. Bir trenin köprüyü geçmesi demek de yine aynı şekilde tünel gibi düşünün. Önce köprünün boyu kadar yol gitti, iki yüz altmış kadar yol gidiyor. Tamamen tün, köprüyü geçebilmesi için kendi uzunluğu kadar daha gidecek. Yani x kadar daha gidecek bu tren. Toplamda tüneli, şey, köprüyü geçmiş oluyor. Peki bunu yine V kadar hızla kaç saniyede alıyormuş köprüyü? üç saniyede alıyormuş değil mi arkadaşlar? Şimdi sonrasında ikinci denklemde x'i yalnız bırakırsak eğer x eşittir iki yüz altmışı karşı tarafa eksi iki yüz altmış olarak attım. X gördüğümüz yere üç V eksi iki yüz altmış yazıyoruz arkadaşlar. Birinci denklemde altı yüz altmışı aynen yazdım. Artı x gördüğümüz yere artık x yazmıyoruz da üç V eksi iki yüz altmışı yazdık. Kaça eşitmiş arkadaşlar? yedi V'ye. Artı üç V'yi karşı tarafa eksi üç V olarak atarsam altı yüz altmıştan iki yüz altmışı çıkardım. dört yüz eşittir yedi V'den üç V'yi çıkardım arkadaşlar. dört V gelecek. Her iki tarafı da dörde bölersem V'nin buradan ne olduğunu bulmuş oldunuz yüz değil mi? Yani trenin hızı yüz metre bölü saniye. Peki bakın size bunu sorsaydı eğer bunu cevaplayacaktınız. Trenin hızı yüz metre bölü saniye. Peki benden ne isteniyor? Trenin boyu isteniyor. Yani x isteniyordu değil mi?
E, x'i de nereden bulursunuz arkadaşlar? Şu iki denklemden herhangi birinde yazmanız yeterlidir değil mi? Şöyle kırmızıyla yazalım hemen. altı yüz altmış artı x eşittir yedi v değil miydi arkadaşlar? V yerine yüz yazarsak eğer şöyle yedi ile yüzü çarptım yedi yüz mü gelecek? altı yüz altmış artı x dediğimiz yedi yüze eşit. altı yüz altmışı karşı tarafa eksi altı yüz altmış olarak atarsınız. X'in buradan yedi yüzden altı yüz altmışı çıkardığınızda kırk metre olduğunu görmüş oldunuz diyoruz arkadaşlar. Demek ki trenin boyu kırk metredir diyeceksiniz. Geçelim diğer soruya. Uzunlukları sırasıyla bir kilometre ve dokuz yüz metre olan iki tünel varmış arkadaşlar. Çizelim hemen şöyle iki tüneli de. Bu bir kilometre. İkincisi de arkadaşlar dokuz yüz metre. Bakın aynı cinsten değil bunlar. Bakalım çevirme yapacak mıyız? Sorunun ilerleyen kısımlarında çevirme yapıp yapmayacağımıza karar vereceğiz. Şimdi devam ediyorum. İki tünelden birincinin bitiş noktası ile ikincinin başlangıç noktası arasındaki mesafe, yani şu ikisi arasındaki mesafeyi söylüyor arkadaşlar. on dört kilometreymiş. Uzunluğu yüz metre olan tren. Uzunluğu yüz metre olan, hızı da seksen kilometre, saatteki hızı seksen kilometre ise, yani hızı arkadaşlar seksen kilometre bölü saatmiş değil mi? Bir tren birinci tünele girdiği andan, şöyle birinci tünele şöyle giriş yaptı arkadaşlar. Birinci tünele girdiği andan e, kaç dakika sonra ikinci tünelden tamamen çıkar? Yani şu kadar çıkmasını istiyor değil mi? Bakın kendi uzunluğu kadar da ilerleyecek. Şöyle tamamen çıkmış olacak değil mi? Toplam aldığı yol lazım bana arkadaşlar. Bakın bir kilometre buradan alıyor. on dört kilometre buradan alıyor. dokuz yüz metre buradan, bir de yüz metrede arkadaşlar trenin boyundan alıyor. Toplamda burası bin metre gitmiş olmuyor mu? E bin metre kaç kilometre arkadaşlar? Onu çev- birim çevirmelerde görmüştük. bir kilometre değil midir? Bakın bunu da bulduk. O zaman toplamda bir kilometre buradan, on dört kilometre buradan, bir kilometre de buradan, toplamda on altı kilometre yol mu almış oldu arkadaşlar bu tren? Değil mi? Şimdi şöyle farklı renkle yazalım hemen. Aldığımız yol on altı kilometre. Yol eşittir. Hızımız seksen kilometre bölü saat değil mi arkadaşlar? T.
Şimdi arkadaşlar T'yi çekersek ne gelecek? on altı bölü seksen değil mi? Hatta sadeleştirirseniz eğer arkadaşlar T'yi buradan bir bölü beş mi buldunuz? Şıklarda bir bölü beş varsa ve gidip de onu işaretlerseniz hata yaparsınız arkadaşlar. Çünkü neden? Biz cevabı ne cinsinden bulduk? Kilometre bölü saat. Yani bizim e, zaman birimimiz şu anda saat değil mi? Benden ne isteniyor? Dakika isteniyor. Bakın hemen burada neyi kullanacaksınız? Birim çevirmeyi. Bakın bu sorularda dikkat edin. Muhakkak dikkat edin. Hata yaparsınız. Şimdi arkadaşlar ne diyeceksiniz burada? bir saat altmış dakikaysa bir bölü beş saat kaç dakikadır? X dakikadır dedim arkadaşlar. Bana bir bölü beş saatin kaç dakika olduğu lazım değil mi? E, çapraz çarpım yaparsanız x ile biri çarptınız. X eşittir altmış çarpı bir bölü beşten altmışı beş ile sadeleştirirseniz on iki dakika gelmiş olacak diyorsunuz arkadaşlar. Demek ki bir bölü beş saat on iki dakikaya tekabül ediyor diyorsunuz arkadaşlar. Bakın önemlidir burası. Dikkat edin. Eğer cevaplarda bir bölü beş varsa gidip de onu atlarsanız hata yaparsınız. Sizden dakika cinsini istiyor arkadaşlar. Mutlaka dikkat ediyorsunuz bu soruya. Evet, bu şekilde dersimiz kalsın. Bir dahaki derste görüşmek üzere arkadaşlar.